İnsanlar uçuyor, ben şey içiyorum.
Onların mentali nasıl oynuyor biliyor musun?
Oyun gitti yine ya.
Adamlar diyecek ki adamlar diyecek ki oğlum bu nasıl hemen fullendi.
İkisi de öldü.
Adamsın. Fulleniyorum ben. Gelirsen fullerim seni de.
Oğlum adam nasıl fırlandı?
He. Ne ara içti ya bu zırhları?
dört bin iki ellilik bir fırça.
İyiymiş.
Oğlum gollere bak. İsrail bir sıfır öne geçiyor. bir bir, İsrail iki bir, elli dört iki iki, elli sekiz üç iki, seksen dakika seksen bir İtalya dört iki, seksen yedi dört üç, seksen dokuz dört dört, doksan altı bir beş dört. Hiçbir maç.
Kim yeniyor yani beş dört?
İ- İ- İtalya. İsrail yenebilir mi ama?
dört <laughs> tane atmış. beş tane de olabilir yani muhtemelen.
Yenemez. <laughs> Balık var, fish.
FIFA izin vermez, devam et.
Ha?
FIFA izin vermez.
Tabii.
Umut duracak.
Oy oğlum şu silah var ya, hızlı tarayan ama dağa taşa sıkan.
doksan bir.
Onu tutturunca hile gibi bir şey bu.
Ha, değil mi?
Geldi.
Ayak ses.
Lan nasıl aşağı düşebilirim? Abi oyun gidiyor ya. Oo, neredeyim ben ama?
Ahmet uzaktan sıkıyor. Oğlum bu geri, oyun var ya mal ya. Yürüyorum ya Ahmet, şey atamıyorum. Dur tutuyorum içeri.
En üstte John Wick.
Uçuyor, yürüyorum ya. Mamut küçülmüyor o yüzden hani o minicik olmuyor. Tam vuramıyorum adamı.
Hadi ya lanet herif nerede Ahmet? Bulacağım şunu.
Ne nakladım ya, en üste çıktım. Tüm bu build'imi harcadım şunu vurmak için. A P'ymişim Kerem.
Ne yapıyoruz?
Gidiyoruz. elli katacaktım sana.
doksan bir white.
Sol lan, solun dibin. Aleyna Tilki.
Ahmet bir can, Ahmet bir can, Ahmet bir can. Gel kaldır beni.
Dur, solum da var ama.
Kaldırabileceğin adam var mı?
Sola bak.
Adam var mı? Ben safe'im.
Abi oyun gidiyor. Dur bekle, geleceğim.
Ahmet bana gelsene ya.
Öldü bu.
Ha, tamam. Medikal yok değil mi?
E,
Mimlerini bıraktım ha. Mimleri al.
otuz şifan dip var.
Tamam. Alan geliyor.
Şurada Kerem. Kerem buradalar. Diyor, aynen orada. yirmi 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 yirmi. Balık. İlk, ilk balık o. Kerem burada. Oyun gidiyor. Oyun gitti yine. Oyun gitti. Nasıl mobi adamı görünce gidiyor. Kerem. Kapadım adamı, kapadım gel. <laughs> Hey, üzeri vurmuyor. Sen doğacaksın.
Medkit lazım.
Arkayı kırsana. Şurada. Hey burada Zombiye bak.
Gördüm.
Ağacın altına eğiliyordu o ilk vurduğumuz.
O Johnny'yi öldürmüştüm ben.
yüz yirmi iki. Sen vurma, o doğacak. <laughs>
Hadi bakayım.
Bu yeni mentaliten haz alıyorum.
Ahmet uzaktan yedim, uzaktan yedim. Sol.
Çok.
Hadi yardım.
Oyun gitti, bekle. Kem John Wick buraya uçtu. John Wick nak. Ben bırakmayacağım, sen doğacaksın.
Neyse.
Kerem biri buraya uçtu.
Bir işkence sistemi mi yoksa bu?
Ne oluyor lan? Oğlum herkes buraya geldi. Oh oh oh.
Ne alaka?
Bir can. Kerem.
Uzaktan A P yedim Ahmet, cansalım yok.
Kerem şu canı at, şu canı at, şu canı at arkandaki. Lanet olsun.
Tutuyorum tutuyorum tutuyorum, sen at.
Oyun gidik, oyun gidik. Oyun gidik atmıyor. Kerem bir canlı iki yüz attım.
Bize rushladılar ha. Adamsın. Ayak ses.
Hey pardon. Geldi buraya.
Hey. Burada adam mı var lan? Yok. Aa varmış.
Oğlum var var oğlum.
Özürlü. Özürlü, özürlü, özürlü.
Bir daha iki yüz. Ve ben sen öldürme o da olacak. <laughs> Mini yok. Kerem oyun çok gidiyor. Ben ne mobiklere karşı oynuyorum. Fıçı.
otuzluk fıçı dur. Onu içeride kullanacağım şimdi.
Hey o viski gibi. Kerem adam geldi.
Gelmedi be kardeşim, sakin ol.
Oğlum arkan. iki yüz. Oğlum eğime bak.
Arkam mı? Arkam mı? <laughs> Var ya, bilseydim kalp krizi geçirirdi.
Oğlum arkan. Sen sen fıçı içiyordun arkandan geldi. Oğlum roket atan ne yaşıyor?
Oğlum bir ok sıkıyor.
Roxy mi rakip lan bize bir oyuncunu çıkarıyor baksana. Kerem oyun gitti. ellik var mı?
Yok. Alan geliyor. Ben sıfır cansal taşıyorum ya, biraz kötü.
Oğlum medkit alaydın ya orada. Geri dön medkit al.
Ama geçti.
<laughs>
Çok seneler geçti.
Hadi geçti. Aa şuradan fullenelim.
Full değil mi zaten? Değilmişiz.
elli kaldım.
Birlik bana da versene. Var mı?
Al.
Yok, varmış. Varmış varmış. Aldım. Mekik taşıyorum artık. Lan oyun gerizekalı mısın? Alsana yerdeki şeyi. Ha?
Kerem burada adam mı var?
Oğlum ben gelene kadar alan öldü ya.
Çok seneler geçti. Bana A P sıkıyorlar. Kerem oyun gitti, oyun gitti, oyun gitti. Lütfen gel be. Sen sağdaki drop alındı yanım. üç bin kişi var orada. Niye oraya atladın?
sekiz vurdum.
Çok. Kerem burada.
Ay, mekik basıyorum, mekik basıyorum, mekik basıyorum, mekik basıyorum, mekik, mekik, mekik.
Kerem. Nak.
Mekik.
Onun A R'yi pompalı gibi oynuyorum.
Adam.
Adam bak alanın dışına kaçıyor loot'u kaç kaçırsın diye. Çakal.
Adam bende, Ahmet, adam bende, adam bende, adam bende, adam bende.
Kerem oyun gitti.
Bendeki adam kim öldürdü lan? Tebrik ederim öldürdüğünü. Sana geldim.
Ben öldürdüm.
Çünkü
Şurada. Ben öldürmemiştim.
onu biliyorum, sen öldürsen o bütün infolarını alırım zaten. Heyecanlı şekilde.
<laughs> Aklıma bir şey geldi. Kerem bir can, bir can, bir can.
Tam şu an mı yani?
Bir can, o kill benim hakkım. Sağ ol.
yirmi Şu an
Oyun gitti, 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 oyun gitti. Geldi.
geldi geldi.
Şurada sola bak. Aklıma geleni söyleyeyim mi?
Söyle.
<laughs> Geçen YouTube'a video, video attık ya Roxy ile. Orada sana şey diyorum ya, sen çok kill alıyorsun işte.
He.
Aslında olan sekiz hasarnak bize yansıyışı. <laughs> Nak falan.
He.
Onu izlerken çok güldüm.
He.
<laughs> on altı nak bize nasıl geliyor?
Ayak ses, ayak ses, ayak ses.
Nerede?
Bizde.
O oyun gitti.
Hey, şey var, şey var.
Kem oyun gitti.
Yak şunu. Campfire.
Campfire.
Fire. Alan bizde ama alana kurul, alana kurul. Ara, alana kurul.
Give me food, give me fire, give me tabasa. Uh.
Alana kurulun.
Sadece beş yüz metal'ım var.
on dokuz Ahmet şurası.
Rush, rush yapalım mı onları?
Olabilir, olmayabilir ama.
Oyun gitti. Havada oyun gitti Kerem. Böyle bir şey olamaz ya. Kerem medkit koru arkadaki. Geleceğim oraya.
Bende var üç tane. Hey.
Oğlum o, oyun git. Ping. Vantuzun bitmiş lan, oyun gitmemiş.
Ahmet canım bir. Ahmet mini lazım, mini lazım, mini lazım.
Var var.
Tek şey.
Var.
Mini. Ahmet şu lanet şeyi de basarız.
Evet onu bas. <laughs> Lanet. Bu ne bir şey Amerikan doları. Nasıl yıka ağzına bu gelebiliyor?
Bas bas.
<laughs> Elma falan demiyorsun da lanet şey diyorsun.
Ama öyle değil mi o?
<laughs> Amerikalılar bile ödemiyor ya. Ken bana gel.
Lan şurada adam var.
Lanet, lanet herif buraya gel.
Ya gel şuraya rushlayalım Ahmet. Rushlasak mı şuraya? Bir daha ben yedim. Mini var mı?
Mini var. Allah kahretmeye.
Atsana bana.
Alan onlara Kerem. İki bounce'um var.
Alan bende oğlum.
Kerem ben ölmüş olabilirim. Oyun gitti. Açık veriyorsam. Vermiyormuşum.
Build'in var mı Ahmet? Build'in var mı? Gel sana build atayım.
üç yüz on met metal.
Çok build'im var. Gel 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 gel.
Oğlum bounce'umu harcayamam oraya.
Build.
İki tane var.
Ama build
Yürüyerek. Nereye gitti odun?
attım buraya.
Buit.
İkisini de buraya attım.
Kerem oraya bounce'da çıkıyor muyuz?
Build çünkü
Başka başka çaremiz yok.
ben çıkarım. Kork korkmuyorsan, korkmuyorsan.
Oğlum. Biri bak, biri şurada Kerem. Gör, gel gel gel. Ben en üste gittim.
Gel gel.
Oho!
En üste geldim.
Oğlum bak. Ben de oyun gitti, oyun gitti.
Ben build'imi alacağım.
Oyun gitti, oyun gitti. Adam açıp açsa bilmiyor ki oyunum yok olduğunu. Açsa öldürecek beni. Kerem bir gelsene şu dansı bul ya.
Ne aldın?
Şu çok seneler geçti diye. Hüzünler dedi. Gel gel. Gel gel.
Şimdi mi?
Vallahi gel bana gel.
Buldum buldum.
Çok seneler geçti işte çok.
Çok seneler geçti. Çok.
Benim altım yok Kerem. Aşağı inemiyorum.
Benim onluk var.
Bölsene. Ispatanın varsa bana at.
Vantuzu. Tam al. Vantuz al.
Ispatanın var mı?
Var.
At o zaman. Kerem çok ping var. Dur oğlum bir ileri atma, önümüzü görelim.
Ölme sakın. Payı saldım.
Payı aldım. Nasıl, niye saldın?
otuz iki zırh kırık.
Adam alana kapatıyorum.
Oğlum adamı kaya korudu lan.
Tam bir can biri. Alan ölüyorum.
Ben de alan öyle değil.
Gel aşağı gelsen, aşağı gel, aşağı gel, aşağı.
Alacağım çok korktum. Ne çalışsana.
Çok seneler geçti.
Kaç seneler geçti.
Çok seneler geçti.